Yalı Çapkını dizimizin kısa bir fragmanına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde bizi neler bekliyor? Kadir'le Tayyar tekrardan filme dahil edildi ve biliyorsunuz hapishanedeydi ve oradan çıktı. En önemlisi de Tayyar Bey ile bir alakası var ve Tayyar Bey onları da ele geçirmiş durumda ve onlardan bu aileyle zaten Kadir'in bir sorunları vardı biliyorsunuz Seyran üstünden. Yine de onları da buraya dahil etmesi ve onun da bu işlerle elbir olması yine de demek olur ki filmi canlandıracak ve filmde yine bir <laughs> macera yaşayacağız. Çünkü onun da daha önceden sapıkça Seyran'a aşık olması ve peşine takılması ve silahla Ferit'i vurması biliyorsunuz sezonda öyle girmişti. Bakalım neler olacak. En önemlisi de Tayyar Bey mazlum şeklinde biliyorsunuz. Mazlum adından Kazım Bey'in şoförü olarak girmiştir. Bu arada Kazım Bey yalnız yaşıyor. Çünkü Esma anne onu affetmiyor ve onun kalbini çok kırmıştır biliyorsunuz. Geçmişini yüzüne vurmuştu. Esma anne de biliyorsunuz Pelin'in annesini evden kovmuştu. Bunun üstünden zaten kavga çıkmıştı. Ferit'in her şeyi saklaması, Seyran'a söylememesi, Seyran'ı tedirgin etmemek için. Seyran da kendi hastalığını saklıyor biliyorsunuz. Hastalığın ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Yine söylüyorum, ben büyük bir ihtimal tümör olduğunu düşünüyorum karnında ve çocuğu doğuracağını sormuştur orada. Çünkü doğurabileceğim mi, yani ne kadar zamanım var gibisinden ben öyle düşünüyorum. Ama bir şey de var. Orada Pelin yazıyor dosyada. O nedir? Onu anlayamadım arkadaşlar. Bilmiyorum siz de gördünüz mü? Hastanedeki dosyasında Pelin yazıyordu. Orası da benim kafamda soru işareti olarak kaldı. Abidin her şeyin peşinden koşuyor ve burada Halis Bey'in düşünceleri ne olacak? Rifakat'ı affedecek mi? Çünkü Rifakat Asuman'ı biliyorsunuz ormana getirdi ve her şeyi halletmeye çalıştı. Bu bizi gelecek bölümde bekliyor arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Bize yorumlar yazmaya devam edin. Yorumlarda görüşelim, yazın. Fikir aydınlığı olsun. Birbirimizden düşüncelerimizi paylaşsak daha iyi olur bence. Gelecek bölümde neler beklediğini öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. Abone olmaya devam edin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Tekrardan bize abone olmayı unutmayın.